Resmi tarihin anlattığı on dokuz Mayıs hikayeleri nedenli tarafsız ve gerçek? Bir asırdır Müslüman bu millet kandırılıyor mu? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Aradan bir asırdan fazla bir zaman geçti. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra resmi tarihin ekleme, çıkarma ve gerçek dışı iddialarıyla tartışmalar aldı başını gitti. Mustafa Kemal Samsun'a kimlerin telkiniyle, nasıl bir gemiyle neden yola çıkmıştı? Her yıl olduğu gibi bu yılda aynı hikayelerin tekrarı sürdürüldü. Mavi gözlü sarışın kahraman. Mustafa Kemal Atatürk işgal altındaki topraklarımızı kurtarmak için İngilizlerden ve Osmanlı padişahından gizli olarak yıkık dökük bir gemiyle İstanbul'dan Samsun'a gitti. Vatanı kurtardı. Yalan. Yedi düvele karşı nasıl büyük bir kahramanlık destanı yazıldığı anlatılıyor. Mustafa Kemal'in anti-emperyalizm bayrağı altında işgalcileri nasıl yenilgiye uğrattığı, aksi halde adlarımızın Yorgo veya Dimitri olabilecekken şimdi Ahmetler, Mehmetler olduğu hikayeleri dillendiriliyor. on dokuz Mayıs masalları deşifre oluyor. Mustafa Kemal anlatıldığı gibi Samsun'a gizli saklı gitmedi. Tarihler otuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzu gösteriyordu. Onay padişahtan. Sultan Vahidettin, Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'daki dokuzuncu Ordu Müşavirliğine tayin kararı aldı. Konuya dair belgeler de yıllar sonra ortaya çıktı. İşte yalanı çürüten belgeler. Padişahın imzasının sol üst tarafta bulunduğu belgede Yıldırım Grubu Kumandanı Mustafa Kemal Paşa dokuzuncu Ordu Kıtaları Müfettişliğine tayin edilmiştir. Padişah emrinin icrasına Savaş Bakanı memurdur deniliyor. otuz Nisan bin dokuz yüz on dokuz tarihli padişah emrinde Sadrazam Damat Ferit'le Harbiye Nazırı Şakir Paşa'nın da imzaları mevcut. Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişliğine atanmasıyla ilgili yönetmelik Meclis-i Vükela yani Bakanlar Kurulu'na da sunuldu. Kurul kararın arkasında olduğunu beyan etti. Sultanın kararı imzalamasından beş gün sonra beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda o devrin resmi gazetesi olan Takvim-i Vekai'nin ilk sayfasında da yayınlanıp yürürlüğe girdi. Yani bu yetkiyi Kemalistlerce bin dokuz yüz otuzlardan sonra yazılan yeni resmi tarihe göre vatan haini ilan edilmiş Sultan Vahidettin ve arkasındaki Meclisi Vükela veriyordu. Üstelik verilen onaylarla Mustafa Kemal askeri yönden başkomutanlık, mülki idare yönündense genel vali yetkisini eline aldı.
on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzdan sonra ise Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişliği üçüncü Ordu olarak değiştirildi. Dahası binek araçlar, atlar ve istedikleri kadar harcırah da tahsis edildi. Hiçbir şey gizli saklı değildi çünkü gazetelerden de aleni duyuruldu. Mustafa Kemal'in Samsun'a gidişi. Zaman artık Osmanlı aleyhine ilerliyor. Karadeniz'de Rum azınlıklarla Türkler arasındaki huzursuzluk günden güne artıyor, tansiyon yükseldikçe yükseliyor. Konuya İngilizler dahil oluyor. Osmanlı yönetiminin bu konuda aciz olduğu iddiasıyla İngilizler uyarılarda bulunuyorlar. Bununla İngiliz yönetiminin işgali İstanbul'da sınırlı tutmak istediği açık saçık görülebiliyordu. Mondros Mütarekesi anlaşma maddeleri gereği İngiliz askerleri sözde bu acziyeti ortadan kaldırmak için kendileri de Karadeniz'den önlem alabileceklerken ilginç bir biçimde sadece Osmanlı yönetimini uyarmakla yetiniyorlardı. Çelişki sadece bununla da sınırlı değil. Samsun'a gidecek olan sadece Mustafa Kemal miydi? Tabii ki hayır. Ne gizli ne saklı. Vize İngilizlerden. Mustafa Kemal ve beraberindeki otuz dört kişi Samsun'a gitmek için İngilizlerden vize aldı. Vizeyi de İstanbul'da bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz karargahında istihbarat subayı olarak görevli olan Yüzbaşı Bennett verdi. Yüzbaşı Bennett, Mustafa Kemal'e nasıl vize verdiğini olaydan yıllar sonra bakın nasıl anlatıyor.
Bir Türk zabit o zaman vize lazım. Evet. Padişahın emin olduğu bir adam olduğunu anladık. Evet. Anladım. Ve Padişah Vahideddin ona çok güveniyordu. Yalnız heyet büyük olduğu için ve üç dört kişi yerine otuz beş kişi ve, ve büyük zabitan, Miralay, Mirliva filan bunlar er, er, Erkan Harp'tan en, en mühimler o gidiyordu bir yalnız bir e, müfettişlik için çok e, gördüm ben. Benim e, mesuliyetim fevkinde gördüm bunlara hepsine bir e, hepsine viza vermek. Çünkü bana üç dört kişi gidecektir, viza vereceksiniz, bir talimat ve yani şey emir verildi. otuz beş kişi ve bunlar hep büyük adamlar, yani mülazim değildir. Ben bunun için bütün evrakı, bütün dosyayı aldım. Biz orada Harbi Mektebi, orada bizim İngiliz komandanlığı, yani Beşik, Şişli'de değil mi?
Şişli'de.
Evet, oraya gittim. Dedim ki Şöyle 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 bir, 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 bir üç dört kişi yerine otuz beş kişi gitmek ister. Rus vizayı verebilir miyim? Onlar telefon ettiler ve bir cevap geldi ki padişah bunu itimat eder. Siz veriniz. Biz evvela bir İngiliz başkomiserliğine, o zaman Rumbold komiser idi. Hı. Yani sefir yoktu. Onlar bize cevap verdiler. Mustafa Kemal gitsin ve ne ki lazımsa yapsın. Yapsın. Ben giderhal gittim, bu vizayı verdim. Vizalarda, vizaları imza ettim ve teslim ettim ve ben anladım ki bir orada bir heyecan var. Anladım ki yani bir şey var. Evet. Fakat ben hiçbir söylemedim.
Evet, İngiliz istihbarat subayı vize verilecek olanların üç dört kişi olduğunu sanıp otuz beş kişilik listeyle karşılaşınca şaşkınlığını işte bu sözlerle anlatıyordu. Ve bu kadar insana vize verilmeyeceği düşüncesiyle Şişli'deki İngiliz kumandanlığına gittiğini söylüyor. Yapılan bir telefon görüşmesiyle otuz beş kişinin tümüne vize onayı çıktığını kaydediyordu. İngiliz istihbarat subayının anlatımlarındaki orada bir heyecan var, anladım ki yani bir şey var. Fakat ben hiçbir şey söylemedim ifadesi de işin arkasında başka bir şey olduğu şüphesini uyandırıyor. Resmi tarihte anlatılanlara bakıldığında İngilizler Mustafa Kemal ve yanındakileri tehdit olarak görüyor. Ancak subaylardan oluşan otuz beş kişinin Samsun'a gidişi bizzat İngilizler tarafından onaylandı. Bandırma vapuru gerçeği. Mustafa Kemal'in Samsun'a gittiği Bandırma vapurunun da kırık dökük olduğu gerçeği yansıtmıyor. Arşivler yalanlıyor. Bunun uydurma olduğunu Genelkurmay'ın Atase arşivindeki bir belge yalanlıyor. Belgede Bandırma vapuruna yirmi subay, beş memur, elli küçük silahlı subay, elli bir küçük silahsız subay, yanlarına da on yedi binek hayvanı, kırk dokuz katır, dört tane de otomobil verilecektir ifadeleri yer alıyor. Kemalistler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu bugünü Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul ediyor. Niye yola çıktığı gün değil de Samsun'a vardığı gün? Gerçekten Mustafa Kemal Samsun'a on dokuz Mayıs'ta mı çıktı? Peki seyir defteri nerede? Kimler niçin bu defteri yok etti? Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı denilerek öğrencilere jimnastik hareketlerinin yaptırıldığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar on dokuz sene boyunca kimsenin umurunda dahi olmadı. yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde kanunla bayramlaştırıldı. Daha önce Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanan bu ulusal bayramın adı on iki Eylül darbesinden sonra Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak değiştirildi. Ve bugün Aradan bir asırdan daha fazla bir zaman geçti. Ancak Türkiye hala çarpık ve yanlış tarih anlatımını terk etmiş değil. Milli mücadele, yani İslami bir cihat olarak başlayan Kurtuluş Savaşı ruhu son bir asırda adeta yok edildi. Samsun yolculuğu sonrası Anadolu'da Müslüman halkı cepheye göndermek için kullanılan hilafetin ve İslam'ın kurtarılması gibi gerçeklerse tamamen unutturulmuş durumda.